Hanımlar beyler, günün üçüncü yarışmacısıyla beraberiz. Rabia Hanım hoş geldiniz.
Hoş buldum.
Siz neler yapıyorsunuz?
Ee, eczacıyım. Ankara'da bir eczanem var.
Aa ne güzel.
Ankara'dan geldik.
Çok güzel, hoş geldiniz.
Teşekkür ederiz.
Ne kadardır eczaneniz var?
Ee, beşinci yılım oldu.
Beşinci yılınız, yeni sayılır.
Aynen, meslekte yeniyiz.
Evet.
Evet, öyle diyebiliriz.
Harikulade. Peki kelimelerle aranız nasıl?
Ee, kelimeleri çok kullanıyorum ama yani bilmiyorum, bazen iyi bazen kötü oluyor. Umarım burada iyi olur.
Seyrederken nasıldı?
Aslında seyrederken birbirimizle yarışırken iyi oluyor ama tabii işte tedirgin olduğum ya da hiç bilmediğim şeyler de çıkabiliyor.
Evet.
Tamamen şans artık oradan sonra.
Peki iş dışında ne yapıyorsunuz Rabia Hanım?
Yani iş dışında da böyle Arapça kursuna gidiyordum bir ara.
Aa.
Aynen. Bir de böyle yani dille ilgili şeylere biraz önem vermiştim. Bir ara çok fazla hastalarla konuşmak için gerektiğini düşündüğüm bir zaman oldu.
Hmm. Sonra vazgeçtiniz galiba.
Hani Arapça A bir A iki gitti ama sonra gitmedi. Sonra biraz onu bıraktım. Şimdi çok başka şeyler yapmıyoruz. Gezmeyi falan seviyoruz onlar. Normal kitap okumak falan var tabii ama başka çok zamanımızda kalmıyor mesaisel olarak.
Çok çalışıyorsunuz.
Biraz yoğunuz.
Harikulade. Yalnız mı geldiniz?
Eşimle geldim.
Eşinizle geldiniz. Siz misiniz efendim? Hoş geldiniz. Ayaklarınıza sağlık. Eşiniz de mi eczacı?
Evet, o da eczacı.
O da eczacı. Peki o beraber kelime oyunu oynuyor musunuz evde?
Yani oynuyoruz ama genelde ben daha aktif, daha atılgan oluyorum.
Siz daha, aynen siz daha iyisiniz.
Yani Mert biraz daha böyle sonradan bakıyor ya da direkt söylüyor geçiyor. Hani böyle kulağı bir orada bir telefonda gibi.
Çok yarışmadan hoşlanmıyor.
Yani çok bilmiyorum. Sanki ben daha böyle atılgan oluyorum. Hemen bakayım <laughs> falan diye. O biraz daha kendine bakıyor.
Evet evet zaten siz başvurmuşsunuz. Be, yoksa beyefendi başvurmuş.
Aynen. Evet. Evet, evet, onu da artık.
Peki e, geçmemiz gereken puan aslında çok düşük ama sizden sonra iki yarışmacımız daha var.
Evet.
Biraz tehlikeli. O yüzden fena yarışmasak iyi olur.
Yani olabildiğince evet.
Ben ümitliyim açıkçası.
Bakalım.
Bakalım rahatladınız diye düşünüyorum.
Evet, sanki daha iyiyim.
Başlayalım mı?
Olur.
Başlayalım. Hanımlar beyler ilk kelimemiz geliyor. Bir spor karşılaşmasının sayı bakımından sonucu.
Skor.
Skor doğru cevap. Dört harflerdeyiz. Türkçe kökenli bir sıfat. Gelsin bakalım. Gücü ve sağlık durumu yerinde kimseler için kullanılan bir söz.
İyi, güzel, gücü ve sağlık durumu. Hmm, sağ yok, gücü ve sağlık durumu.
Dört harfli. Yok.
İyi.
Gücü ve sağlık durumu.
Dinç.
Dinç doğru cevap. Beş harflilerdeyiz. Türkçe kökenli tek kelime bakalım. Bir sanata, bir bilime, bir düşünce sistemine temel olan, yön veren ilke
Hmm, kanun, hmm, kural.
gibi bir şey. Kural doğru cevap. Beş harflerdeyiz. Fransızca kökenli bir sözcük kısmen gastronomiden geliyor. Biliyorsunuz kısmen deyince editörün pek kullanmadığı bir şey. Buyursunlar.
Bakalım.
Meyve esansı, şeker ve karbon asidi ile yapılan basınçlı hava ile şişelere doldurularak hazırlanan içecek.
Hmm, gazoz.
Gazoz doğru cevap. Altı harflerdeyiz. Farsça kökenli tarihten geliyor. Gelsin bakalım. Osmanlı donanmasında görev yapan asker sınıfına verilen ad.
Hmm.
Güzel de bir erkek ismi.
Bir harf alayım.
Verelim efendim bir harf. V.
Ee,
Alın ya bir harf daha.
bir harf daha.
Bir harf daha.
Levent! Yeğenimin adı.
Levent doğru cevap.
Selam söyleyecektim. <laughs> Selam söyleyeceğim dedim. Levent, Defne ve Yağız'a. Unuttum. Yani evet.
Gördünüz mü? Selamı hatırlatmak için size yeğeninizin adını sorduk.
Çok şaşırdım ya. Evet.
Peki selam gönderin isterseniz.
Yani evet, onlara sevgi ve saygılarımı iletiyorum. Çok çok öpüyorum.
Saygılarınızı iletiyorsunuz.
Evet, onları böyle çok böyle sevgi yumağı oluşturuyoruz. Bazen de böyle aynı. O yüzden öyle dedim, hani biz bir grubun üyesi gibiyiz.
Çok güzel. Aynen. Bunlar yeğenleriniz.
Sevgi yumağı. Evet.
Anladım, tamam. Kafam karışıyor. Biz bir grubuz falan deyince.
Neyse ben devam edeyim.
<laughs> Tamam peki buyurun edin. Nasıl edeceksiniz acaba?
Tamam. Söyleyeyim.
Altı harflerle devam ediyoruz. Bir birleşik kelime sormaya karar vermişiz. Ee, bakalım nasıl sormuşuz. Mecaz anlamda çekicilik, hava, alımlılık anlamlarında kullanılan bir tabir.
Aura, iki kelime. Ee, aura, güzel, hoş, çekici, mecazım.
Değil değil. Mecaz, mecaz anlam.
Harf alayım.
Aldık bir tane. B güzel yerden geldi.
Ee, biri. Yok.
Hayır.
Bir harf daha alayım.
Aldık. L.
Al beni.
Al beni doğru cevap. Yedi harflere geçtik. Türkçe kökenli tek kelime. Bakalım soruya. Aniden başlayan, genellikle kısa süren şiddetli yağmur.
Sağanak.
Sağanak doğru cevap. Şimdi Rabia Hanım üç bin dört yüz puandayız. Yarışmanın tam ortası. Harika bir puan. Ee, şimdiye kadar üç harfe ihtiyacınız oldu. Umarım bundan sonra daha da azına ihtiyacınız olur. iki dakika otuz dört saniyede süremiz var. Hiç fena durumda değiliz.
Tamam.
Ee, Allah nazarlardan saklasın bu saatten sonra diyebileceğimiz <laughs> başka bir şey yok.
Amin.
Devam ediyorum.
Tamam.
Efendim yine yedi harfli bir cevap isteyeceğiz. Arapça kökenli ekonomiden geliyor. Alışveriş ve hizmet karşılığının ödenmesini sağlamak üzere paranın el değiştirmesi.
Hmm, paranın el değiştirmesi, alışveriş, çarşı, pazar, almak, satmak.
Hmm.
Hmm.
Bence harf alın.
Harf alayım.
Aldık bir tane.
İh, ih.
Zor bir soru çünkü bence.
Hmm. Harf alayım bir tane daha.
Tamam.
Devri.
Hayır.
Yok, devir.
Tek kelime zaten. Ee, aldım.
Harf alayım bir tane daha o zaman.
Alışveriş ve hizmet karşılığının ödenmesini sağlamak üzere paranın el değiştirmesi.
Devir daim, düvün, devin.
Değil. Hayır hayır. Bir harf daha aldık.
Bir harf daha alayım.
Aldık efendim bir harf daha.
Ama gelmiyor.
Hı, şimdi oldu.
Tedavün.
Te ne?
Tedavür.
Hayır.
Tedavül. Tedavülden kalkmak.
Tedavül doğru cevap.
sekiz harflere geçtik. Yapım eki almış bir birleş, birleşik kelime. Bakalım nasıl sormuşuz bunu. Herhangi biri veya bir şey için kendi çıkarlarından vazgeçebilen anlamına gelen bir söz değil.
Fedakarlık. İki kelimeydi.
İki kelime, evet. Yani birleşik kelime.
Feda etmek. Feda et.
Hayır, feda falan yok efendim.
Herhangi bir şeyden <laughs> vazgeçebilen.
Feda etmek sığmıyor zaten.
Evet. Vazgeçebilen.
Herhangi biri veya bir şey için kendi çıkarlarından vazgeçebilen. O çok nokta nokta biridir.
Hmm, iyi insan, iyi biri, iyi.
Güzel, evet, onlar gibi bir şey ama değil. Ee, ha, iki kelime.
İki kelime mastarla mı bitiyordu?
Hayır.
Yok, öyle bir şey yok. <laughs> Herhangi biri.
Harf alın bence.
Harf alayım.
Aldık bir tane harf.
Hmm.
Ö.
Ee, özverili.
Özverili doğru cevap. Yine sekiz harfli Fransızca kökenli bir sözcük. Bakalım. Tatlı veya tuzlu su hayvanlarının ve su bitkilerinin yapay bir ortamda beslendiği ve yetiştirildiği cam su kabı.
Akvaryum.
Akvaryum doğru cevap. Dokuz harflere geçtik. Tek, ay olur mu? İki kelime yine cevabımız ee, ve mastarla bitiyor. Siz öngörülü davranmışsınız, bu soruda geldi istediğiniz. Gelsin bakalım. Bir şeye sahip olmak, herhangi bir şeyi mülkiyetinde bulundurmak.
Bir şeye sahip olmak.
Evet.
Bir şeyin mülkiyetinde bulundurmak. Var olmak, bir şeye sahip olmak.
Değil. Değil, değil.
Herhangi bir şey. Bir harf alayım.
Aldık efendim. D.
Feda diyeceğim. Yok.
Demeyin.
Veda yok. Bir şeye sahip olmak.
Onu da demeyin. Evet.
Saadet yok.
O an sahip olmak gibi düşünün.
Bir harf daha alayım.
Aldık. L.
Aldır, al, öldürmek, el, elde etmek, elde etmek.
Hayır. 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 Ha? Buyurun. Elde etmek doğru cevap. Dokuz harflilerdeyiz hala. Birleşik bir kelime yine Arapça Farsça kökenliymiş. Bakalım bir işimize yarayacak mı bu ipucu? Protestoda denilen resmi uyarı yazısı.
Yasal uyarı, yasal protesto, yasak, yasal.
Değil. Yok yok. Ee, mesela e, siz kirada oturuyorsunuz.
Harf alayım.
Alın.
İhtarname.
İhtarname doğru cevap. Efendim on harflilerdeyiz. İki kelime istiyoruz cevap olarak. İkinci kelime bir edat. Yine kıyak. Gelsin bakalım. Beyaz, sert, parlak, sağlam ve pürüzsüz yerler için kullanılan bir benzetme sözü.
Harf alayım. Ee, cam gibi, cam gibi. Parlak, süs.
Beyaz, sert, parlak.
Kalem gibi.
Yok.
Yok. Mermer gibi.
Mermer gibi doğru cevap.
on harfli ve son istediğimiz cevap iki kelime mastarla bitiyor ve spordan geliyor. Bakalım.
Harf alayım, harf alayım.
Voleybolda rakip takımın atağına karşı topu file üstünde avuç içiyle elleri kaldırarak karşılamak.
Ee, blok yapma.
Ha.
Blok etme.
Aha. Hayır.
Blok yapma. Blok yapma.
Blok yapmak doğru cevap. Boşuna harf aldınız. Niye aldınız ki?
Bilmiyorum ki öyle.
Bir de süreniz de var.
Sanki süre bitiyor gibi. Bir iki saniye falan kalmıştı.
İki saniye. Ha, demek ki çok mu harcadık?
Yani sıfırda bitti gibi bir şey oldu.
Sıfırda bitmek.
Tabii yani.
Peki sekiz bin beş yüz puan aldınız Rabia Hanım.
Evet.
Harika bir puan.
Evet.
Zaten buraları istiyordunuz.
Aynen böyle istiyordum. İyi oldu.
Gayet iyi. Birincilik koltuğuna oturtuyor bu sizi.
Ederim.
Sizden sonraki iki yarışmacıya bakacağız.
Bakalım.
Hadi hayırlısı. Hanımlar beyler, Rabia Hanım'ı alkışlarla yerine uğurluyoruz ve bir sonraki yarışmacımız geliyor.